Çocuklarımıza hilekarlık yapmayalım. Mutlu bir gelecek, huzurlu bir ortam, neşeli günler, aldatmayalım çocuklarımızı. Kendimiz de aldanmayalım. Bu dünyada yenip içilen bir yiyecek var mı kabızlık sorunu oluşturmasın? Dert olmayan yiyeceği var mı bu dünyanın? Sonrası meçhul olmayan bir sevgisi, aşkı var mı bu dünyanın? Dünya kimin yüzüne güldü ki 21. asırdaki müminin yüzüne gülsün? Fareden dost mu olur? Kebap mı olur fareden? Fare tırmıklamak ve çuvalı delmek için yaratılmıştır. Ne kebap olur, ne bekçi olur fareden. Rabbim bu dünyayı çilehane olarak yarattı. En çok sevdiği kullarına da en çok çileleri çektirdi. Sağından ve solundan çileler çektirdi. En çok 5 kişiyi sevdi. Dönüp bakıyoruz ki o 5 kişiye çektirdiğini bugün 5 milyara çektirmiyor. Sevdikçe çile veriyor. Buğz ettikçe, defterden sildikçe de rahat bırakıyor. Doktorların iyi olmayacaklarını anladıkları hastayı eve götürüp her şeyi yedirebilirsiniz dedikleri gibi. Ama iyi olacağını anladıkları hastanın başında bekçi gibi bekliyorlar. Musa aleyhisselam ki Kelimullah'tır. Allah ile bu fani dünyada konuşmuş insandır. Fani dünyada Allah ile konuşmuştur. Kelimullah. Kainatın en şerli Firavun'uyla onu baş başa bıraktı. Firavun'dan kurtulduğu gün ona iman edenleri Firavun'u aratmaz bir bela olarak başına saldı. Sosyal güvence, ekonomik rahatlık, yaygın çevre, sağlıklı bir beden yeterli olacak olsaydı, Musa aleyhisselam gibi bir insan, çile içindeyken gurbette ölmezdi bu dünyada.
Kimini 6 ay su üstünde bıraktı. Kimini ateşin ortasına attı. Kimini müşriklerin bağrında hançerlenecek bir şekilde yatağa yatırdı. Kimini de yüzlerce sene tövbesini kabul edecek etmeyecek diye süründürdü yeryüzünde. Ama bunda milyarda bir bile bir işkence yok. Çünkü bunlar cennetten gelmiş babanın çocuklarına sunulmuş projelerdir. Bunları cennette yapmadı Allah. Cennetten gönderdiği yerde yaptı.